Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Miro çekilişimize e, son üç dört saat kaldı arkadaşlar. Akşam on bir gibi inşallah sonuçlandıracağım. Bu güzel kuşlarımızı şanslı e, ve videoları takip eden kardeşlerimize göndereceğiz inşallah. Keşke imkanımız olsa da daha çok e, kuş verebilsek ama tabii ki bu bütçe meselesi, imkan meselesi. Bu e, kuşları çekilişe atan, bu kuşları kanal tanıtımı için sizlere layık gören Texas'tan Texas Türk Oyun Kuşları kanalı sahibi Zekai kardeşime tekrardan teşekkür ediyorum. Hızlıdan nasıl çekilişe katılacağınızı tekrar göstereceğim şimdi arkadaşlar. Kuşlarımız güzel. Uzaktan çıkan arkadaşlara e, otobüste belki gönderme imkanım olmayabilir. Fakat e, para göndereceğiz o arkadaşımıza da. Hemen gösterelim arkadaşlar gölgede nasıl çekilişe katılacağınızı. Burada arkadaşlarımız karıştırabiliyor. Şöyle uygun bir ışığa geçelim. Bakın arkadaşlar, çekiliş videomuz burada. Tıklıyoruz videomuza. Çekilişte Miro var videosu. Birol Karalı kanalında. Videomuz açıldı. Şuradan arkadaşlar açıklama kısmına tıklıyoruz. Zekai kar bu ilk önce bu videoyu tabii ki ee, Birol Karalı kanalını beğeniyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonracığıma abone oluyorsunuz. Bak abone olundu Birol Karalı kanalına. Sonra çekilişi zaten bu videonun yorum kısmı kapalıdır arkadaşlar. Bakın yorumlar kapalıdır. Çekilişe katılmak için Zekai kardeşimizin kanalına ulaşacağız. Ona pekala nasıl ulaşacağız? Videomuzun açıklama kısmına tıklıyoruz şuradaki oka. Bakın şurada bir link çıktı. Linke tıkladık arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için Zekai kardeşimizin bir linkini koyduk oraya. Kanal linkini. Şimdi internet bağlantımız biraz zayıf. Hadi bakalım.
Evet, Zekai kardeşimizin kanalına ulaştık. Videomuzu durduralım. Şimdi arkadaşlar bu videoyu beğeniyoruz. Bu videoyu da beğeniyoruz. Ondan sonra bu kanala da abone oluyoruz. Olduk. Yorum kısmına geliyoruz. Yorum kısmına geliyoruz. İniyoruz aşağıya. Herkese açık bir yorum ekle. Bakın. Buraya Birol Karalı Karalı Gebze yazıyorum. İsminizi, soy isminizi ve yaşadığınız şehri yazıyorsunuz arkadaşlar. Tıkla. Bu kadar arkadaşlar ya. Bu kadar. Yapmanız gereken işlem bu kadar ve bu videoyu Zekai kardeşimizin bu videosunda dostlar seyretmeniz gerekiyor.
Ben Zekai.
Ki e, çekilişi kazanan arkadaşa video ile alakalı sorular sorabilirim. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişe son üç dört saat, saat on bir suları Allah nasip ederse çekilişi sonuçlandıracağız. Bunlar normalde çok güneş dışarı yüzü gören kuşlar değil. Biraz tabii ki tedirginler. Herkese bol şanslar. Herkes Allah'a emanet olsun.